Evet, çok güzel bir Pregala bölümünden çıktık. Yanında dünyalar güzeli, sarışınım sarışınım, İlgör'den <laughs> İlayda var. Nasılsın İlayda?
O senin gözlerinin güzelliği aşkım benim.
Seni yerim.
Yani iyi olmaya çalışıyorum. Çalışıyorum tabii ki ama çok iyi değilim. Birkaç olay yaşadım evde.
Evet. Tam onun üstüne gelecektim. Dedim ki ben İloş'umu birazcık dertli gördüm. Bunun üzerine birazcık sohbet mi etsek acaba dedim. Rümeysa ile bir takım olayların oldu senin. Ne oldu? O arada Görkem yoktu falan. Böyle bir, bir yalnız hissettin, yalnız kaldın. Böyle bir tek savunmasız kaldın yani. Ondan da zaten modun düşüktü. Neler oldu? Bir de senin ağzından duymak istiyorum ben.
Ya ben hiç anlayamadım. Gerçekten bu evde her şey eleştiriliyor. Herkes herkesi eleştiriyor ama biz eleştirdiğimiz zaman Rümeysa'da bir böyle bel altı vurmaya çalışma ve aşırı yükselme var. Özellikle benle Görkem'e karşı. Bunu bizim yaptığımızı söylüyor. Ama dünkü bölümde de hani ben hiçbir şey söylemedim. Direkt bana en azından palyaço değilim diye bana laf attı. Hatta biz orada ona hak vermiştik. Dilara bile ilk defa sana hak veriyorum demişti. Buna rağmen kalkıp bana palyaço deyince ben de ona karşılık verdim derken yükseldi olayın derecesi. Ama tabii ki ben çok pişmanım. O gözümün dönmesinden, söylediklerimden. Yakışmadı bana.
Senin duruşuna.
Böyle. Evet, hiç yakışmadı. İşte insanın bazen sinirlenince gözü döner ya. Öyle bir laf edildi bana. Yine böyle hassas noktamdan vuruldu. Ne söyleyeceğimi şaşırdım. Ya bilmiyorum artık gerçekten e, psikolojik olarak da yorulmaya başladım bu durumdan. Görkem tabii bugün gelince o psikolojik yorgunluğumu <laughs> aldı. Aldı ama bakalım, bilmiyorum ne olacak.
Peki İlgör nasıl gidiyor?
İlgör maşallah.
Aman aman maşallah gerçekten.
<laughs> Buradan sevenlerimize de çok
Evet, bütün İlgör fanlarına benden de selam olsun. Gerçekten maşallah çıtır çıtır bir çiftimiz var.
güzel gidiyor. Şu an böyle ufak tefek problemlerimiz dışında büyük sorunlarımız yok. İnşallah da olmaz.
<laughs> İnşallah. Onun dışında çok tatlısınız, hayaller kuruyorsunuz.
Onun dışında yok.
Bir evlilik, düğün, çocuk. Bir bakıyorum İlayda storylerde üç çocukla kucağında böyle falan. <laughs> Böyle, böyle storyler <laughs> görüyorum yani.
Paylaşmayınca Yağmur, geçen mini bir sevenimiz bir edit yapmış böyle hamile ben. Bebek paylaşmadım başta ben onu.
Evet, onu gördüm.
Paylaşmadım diye beni aradı. Sen hayırdır ne oldu, istemiyorsun galiba. Niye paylaşmıyorsun bunu dedi. Ondan sonra saçmalama dedim, paylaştım.
Görkem'e bak sen.
Bilmiyorum, evliliğe doğru gidiyor gibi yani.
Evliliğe doğru giden bir çiftimiz daha var. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Busmer'den sonra ilk defa bu kadar iddialı bir cümle duydum. Şoktayım şu anda.
Yani hep konuşmalarımız bu yönde. Biraz daha ciddiyete taşımaya başladık. Özellikle aileler girince işin içine. Zaten ister istemez öyle oluyor.
Aileler mi girdi?
Hani konuşuyoruz şu an.
Ha.
Telefondan vesaire.
Annesiyle falan.
Babasıyla, annesiyle, evet.
Aa!
Ondan sonra o benim işte ablamla. Bakalım.
İyi hadi bakalım, hayırlısı olsun o zaman. Seni daha fazla tutmayayım, açsın biliyorum. Sizi öpüyoruz. İlgör fanlarına buradan tekrar selam yolluyoruz. Yarın çok güzel bir galamız var. Sakın kaçırmayın. Görüşürüz.